Damla su bu yörede çıkıyor. Coca-Cola'nın sanırım yan reyonu ve işçi alınacakmış. Enginar çanakları 269 TL, 390 gram, 4 tane var. 50 TL, 70 TL, 55 TL. Hazır yemekler. Merhabalar, kolay gelsin. Şöyle çeşitlere bakacağım. Şu ızgara yeni çıktı sanırım, değil mi?
Şu zamanları geliyor.
Hmm.
Önceden de vardı.
En lezzetli zeytin hangisi burada?
Yeşil mi istiyorsun, siyah mı istiyorsun?
Siyah.
Siyah istiyorsanız taş baskı.
Şu mu?
Taş baskı. Şu.
Bu. 315 TL. Tamam. Zeytinlerin bu uzantılarının budanması lazım. Ama bu zeytin mi? Evet, zeytin. Tabii zeytin ağaçları biraz gariban kalmış. Şehrin bu keşmekeşinde.
Yine de korunuyor. Betonlaşmaya rağmen güzel. Tan sokakmış burası. Sokak hayvanları için çubuk kraker bırakmışlar. Su doldurmuşlar ama zavallı sinek can çekişiyor. Karıncalar ölmüş. Yani bunların takibinin de yapılması gerekiyor. Bir gün içinde buharlaşıp bitmez hemen. Yani 2-3 gün olmuş. Ne yazık ki sokak hayvanları çubuk kraker yemez. Ha, karıncalar yiyebilir. Onu da şöyle kenara bir yere atmak lazım. Çünkü bizim kültürümüz. Buğday kutsaldır, bizi doyurur, berekettir. Ve Muğla'nın kalbi bence burası. Trafik burada ayrılıyor. Gökova, Ula, Muğla, Marmaris, Datça, Köyceğiz, Dalaman, Antalya. Neyi gösteriyor?
Levhaları çek.
Ha, levhaları çektim. Şurada ünlü bir okul var. Muğla'nın kalbi bence orası. Sence?
Bence de.
Değil mi? Datça gidiyor, Gökova gidiyor, Marmaris gidiyor. Ve trafik yoğunluğu da fazla orada. Bak şimdi rahatladı. Acemi sürücülerin orada dikkat etmesi lazım. Mesela ben. Aslında ben acemi değilim ama. <laughs> Ay, deniz çok güzel görünüyor. Ve paraşütler. Geçen gün bir tane ilan gördüm. Bakıcı arıyorlar. İlan sahibi Aras. Diyor ki 40'lı yaşlardaki anneanneme bakıcı arıyoruz. <laughs> Sana gönderecektim, unuttum. Dedim torunumla bir Gökova'ya bir şeye gideyim. Paraşüte gideyim. Ne güzel bak. Motosikleti atlamış gidiyor. Burası da eski Gökova yolu ama halen Akyaka pardon.
Akyaka.
Şu bayrağın olduğu yerden. Bazı kişiler şu bariyerleri atlıyor, o yoldan iniyorlar. O da çok tehlikeli. Bir kere benim de başıma geldi. İşçi servisine gidiyorum, bir tane kadıncağız. Dedi ki gel dedi, ben sana kestirme bir yol <laughs> götüreceğim. <laughs> Ben de üzüldüm ona. Eşi askerde miymiş neymiş? Öyle bir şey dedi. Eşim başka bir şehirde mi çalışıyor dedi. Sonra beni götürdü o bayrağın yanına. Dedim sen deli misin? Burada trafik akıyor. Buradan geçilir mi? O araba neydi?
Porsche.
Porsche bile gördük yani. Muğla'ya Porsche geliyor. Hep Bodrum'a gelecek değil ya.
Ferrari de var.
Ha, Ferrari de geliyor. Artık alıştık yani Porsche, Ferrari. Ama beni en çok heyecanlandıran araba Murat. Neydi o? Küçük olan. Tospa. Tospa neydi? Volkswagen.
Hatta kanseri yenen çocuğun şeyinde de Volkswagen'leri kullanmışlar ya. Çok güzel olmuş. Değil mi? Volkswagen mi deniyor onlara? Kaplumbağa.
Vos vos diyorlar.
Vos Vos, evet. Kaplumbağa.
Tosbağa taksi.
Tosba. <laughs>
Tosbağa taksi de vos vos derler.
Aynen, biz tosbağa diyorduk da karıştırıyorum şeyle, Murat'la. Ama bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda Murat var ya, o küçük serçe.
Şey,
Onlar da tosbağa ile yarışıyor.
hadi ya.
Evet, onlar da çok.
Ekrem'de var akşam al dedi götür dedi, yine yiyeceksen git dedi.
Ha. Valla.
Vallahi.
Hayır,
Lacivert.
onlar da yarışıyorlar. Çok güzel renklere boyuyorlar.
Tıs tıs diye. Sana göstereyim onu ben.
Çok güzel renklere boyuyorlar arabaları. Eskisi gibi değil yani. Onlarda da bir şey oluştu. Yani yakında Serçe Sevenler Derneği kurulabilir. Vos Vos, aa o da güzelmiş. Kamuflaj. Arabanın dışını kamuflaj yapmış. Fuat Ardıç Hatıra Ormanı. Burası da yeni yapıldı. Neymiş burası? Stüdyo daireymiş. Burası biz geldiğimizde yoktu. Köfte ızgara. Bu neymiş? Etçim, nazar. Sonra havacılık, yazılım, sağlık lisesi, bu vardı biz geldiğimizde. Oradan ara sıra mesaj geliyor bana. Çocuklar sınava girecek. Şunlar bunlar. A101 açılmış. Burası da yeni. Alperler varmış. Bu Alper ismini de çok duyuyorum. Şurası da sanırım terk edilmiş bir otopark.
Yani ruhsat alınmamış.
Ya da ne olmamış?
Alamamış. Ruhsat alamamış.
Ha, ruhsat alamamış. Atilla Usta'nın yeri, o da eski. Şey buralarda bir yerdeydi herhalde. Bitki satış yeri. Ardıç ağacı vardı değil mi?
Var.
Ardıç tohumu vardı. Bizim usta yemek yapıyordu onunla.
Kuşlar onu yiyip de arıçlar şey yapıyormuş.
Midelerindeki asitle.
Yani ardıçın varoluşu o şekildeymiş.
Evet. Yangın Yönetim Merkezi Ula Göleti. Bu gölet çok güzel. Mutlaka görünmesi gerekiyor. Ben çok sevdim. Çok beğendim. Tenha bir zamanda gitmek lazım.
Bir ara gittik.
Ha, gittik ama şeydi, güzeldi yani.
Su yoktu.
Ha?
Su azdı sanki.
Ha, olabilir. Ama güzel, iyi bir ortam. Restoran var.
Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi.
Muğla.
Muğla. Bayrak. Ve motor. Yavaş git evladım. Aferin. Kaskını takmış, montunu giymiş. Demek ki denetlemeler çok fazla, artık hepsi kask takıyor. Önceden takılmıyordu. Bak bu da motorcu montu giymiş. Ne güzel olmuş. Yakışıyor. Kask da giymiş. Takmış. Aha, bir tane kasksız bak. İşte yeşilli var mı?
Nasıl
Ha, var. Kaskı var. Kenardan gitmeyeceksin. Ortadan gideceksin.
İsmail oradan dedik. Kaçtı.
Burası da güzel bir yer. Neresi? Sıtkı Koçman'a gidiyormuş o da. Erkek yurduna gidiyormuş.
Kültür merkezi.
Alışveriş merkezleri CNS.
Bak şu işareti çek, yarın lazım olur.
Ha.
Bak burası bittiği zaman bir zamanlar böyleydi diyeceğim.
Ha, ben daha önce Aydın'a giderken çektim. Gerçekten hiçbir gelişme yok, aynı.
Hayır, vardır da.
Şu yol rahatlatacak ama değil mi? Denizli.
Hepsini rahatlatacak. O büyük kavşağı öldüler işte.
Evet.
Camı aç söyle. Şeritten gitti.
Ne diyeceğim?
Açacak ya Allah'ım ya. Az önce bağırıyordun ya.
Şeritten git kardeş, sen araçsın. Kenardan gitme, savururlar.
Biz nereden gidelim?
Biz işte normal gideceğiz. Kenardan gitme çocuğum. Şöyle ortala evladım. Yeşilli.
Nereden bırakayım seni?
Beni herhangi bir yerde bırak, ben arar bulurum.
Hadi ya.
Gelir İdaresi Başkanlığı. Ben böyle çeke çeke giderim.
Bir şey,
Sonra kaybolursam dersin ki elinde de telefonla böyle çekim yapan, kendi kendine konuşan bir kadın var. Polis beni şıp diye bulur.
peki
Ha.
evet.
Ha.
Nasıl olacak o iş?
Ay burası da çok güzel. Şimdi internette diyorlar ki Muğla Üniversitesi'ni kazandığınız zaman pencereyi açınca deniz göreceğinizi düşünmeyin diyorlar.
Müdüriyet burası. Ha.
Kışın çok soğuk olur, yazın cehennem gibi olur diyorlar.
Ha.
Yani bayağı bir insanları soğutuyorlar ama gerçekten Muğla'nın merkezi çok güzel. Baksana.
Bak, şuraya bir yere park ettiğini.
Şurası ne? Adalet Sarayı. Burası yürüme yolu. Çok güzel yerler var. Sadi Usta. Bak adam reklam yazdırmış. Yapmış. Ay lavantalar ne güzel büyümüş.
Ha, şey yok.
Minibüsten iniliyor. Toplu taşıma minibüslerinden. Ersan Gümüşalan Hayratı'nın yanındaki park. Ve çok güzel. Vakit geçirmek için iyi bir yer. Şehir dışından gelenler için. Bu da genellikle böyle camilerde kullanılır ya. Ölüm, işte seyrül sefer mi denir? Ve sonrasında ebedi hayat temalı bir havuz sanırım. Burada sokak hayvanları için besleme ve koruma noktaları da var. Hatta bazı yerlere böyle yoğurt kovasından su bırakmışlar. Gayet de güzel. Vapur dumanları var hemen ileride. Çıtı pıtı çiçekler. Çöplük demiyor, pislik demiyor. Düşüncesiz insanlar demiyor. Her şekilde güzelliklerini sergiliyorlar. Tablo gibi, canlı tablo, canlı sanat. Şuracıkta çöp olmasına rağmen her yer çöp. Ve hava o kadar sıcak ki asfalt erimiş. Kokusu geliyor. Lastikler falan şey yapmış. Gerçekten yumuşacık yani şu an. Daha bu mevsimde. Haziran Temmuz'u düşünemiyorum. Sanırım bu yeni dökülmüş. O yüzden böyle. Her yer çöp. Yazık yazık yazık. Yani Japonlara bakıyorum, onlar da çok fazla çöp üretiyorlar. Çevreye karşı çok duyarlı olmalarına karşın bizim ülkemizde de öyle. Ne yazık ki doğayı seviyoruz, çevreyi seviyoruz ama çok fazla plastik atık tüketiyoruz. Yani yanına al bir su şişesi, her seferinde tek kullanımlık suya gerek var mı? Bence yok. Ama bazı iş yerleri bunu şart koşuyor. Bir su sebili koyamıyor mesela. Diyor ki sen çevreci misin? <laughs> Ya su içersin, ya susuz kalırsın, ya da tek kullanımlık şişelerden su içmek zorundasın. Niçin? Peki bir düşüncen olduğu için. Eğer bir düşünceniz varsa ne yazık ki taciz, tahrik ve karşı atak, hoş olmayan davranışlar da gelişebiliyor. İş yerlerinin bir sebil bulundurması hem çevre sağlığı için, hem çalışanların sağlığı için, hem de toplum sağlığı için önemli. Özel hastaneye gidiyorum. Her yer ışıl ışıl ışıklar, şeyler, beyaz karolar, sürekli kimyasallar, sürekli bir yerler temizleniyor. Ama bir tane su yok. Yani hastane insanlara bir su hizmeti sunmaz mı? Sunmuyor. Tek kullanımlık şişe, otomat var diyor. Parasını atacaksın, alacaksın.
Alışveriş poşeti almadım ve bütün malzemeleri çantama tıkmaya çalışırken karton elimi kesti. Yine de gayret etmek lazım. Bir apartman, 3 tane dairesi, üçünde de file. Ne güzel. Önlem almak çok güzel. Hem çocuklarımız için hem hayvanlarımız için. Demek ki orada duyarlı insanlar yaşıyor. Böyle kirli bir dünya için değer mi bu güzellik? Bu çaba değer mi? Şu taşın içinden çıkmış. Yaşamak için o kadar çok çaba sarf ediyor ki bize oksijen vermek için, bize güzellikler sunmak için, bize aranjman sunmak için. Biz hak ediyor muyuz? Şifası ayrı. O da tıbbi ve şifalı bitki. Her yeri dikenli ama içinde bir hazine yatıyor, bir sır yatıyor. Ama değmez. Bak. Şurada bir bıçak. Yazık, günah. Cam kırıkları. Çakmak. Yazık. Hakikaten yazık. Ne denir ki? Bu insanlara ne denir? Bu insanlar cahil değil, cühela değil. Sadece negatif evrende yaşıyorlar. Kötülükten haz alıyorlar. Cam kırığı her yer.
İyi eğitim alsınlar diye büyüğü bir sene geri aldırdık.
Öyle mi?
Hani eğitimde aksama oldu o dönem, hatırlarsınız.
Çok güzel bir yer ama hiç şaşırmadım. Yine her yer plastik, plastik, plastik. Yani evimizi temiz tutuyoruz, böyle poşetin içine koyup çöpe atıyoruz ya, bir şey fark etmiyor. Bir yerden geliyor, başka bir yere gidiyor. Evlerimiz ne kadar cennet olabilir? Ama burası bir cennet. Paha biçilemez güzellikte olan bir yer. Her şeyiyle, kayasıyla, toprağıyla, ağaçlarıyla, endemik bitkileriyle, yere düşen, filizlenen ağacıyla insanlar buraya güzel bir hayrat yapmışlar. Birisi gelmiş ekmek parasını çıkarmak için satış yapıyor. Eşinin yaptığı el emeği ürünlerle, takılarla işte müzik yapıyor. Sebepleniyor bu su hayratından. Biz de sebeplendik, geldik, suyumuzu içtik, serinledik. Hayvanlar sebepleniyor. Ama işte sen evindeki çöpü bilinçsizce doğaya attığında böyle oluyor. Ya da gereğinden fazla poşet kullandığında böyle oluyor.
Sadece güzelliklerimiz maskeleniyor, örtülüyor. Hani duyarlı olalım, toplayalım. Hangi birini toplayacaksın? Yani koskocaman şehrin ortasında arabalar cam kırığının içerisinde. Nasıl yapabileceksin? İnsan zihniyetini değiştirmek lazım. Her yere foto kapanlar kuruluyor. Böyle yerlere de kurulması lazım. Çevrenin temiz kalabilmesi adına. Yazık günah yani hakikaten. Daha az plastik kullanabiliriz. Alışverişe evden götürdüğümüz kapkacaklarla, çantalarla gittiğimizde bunu sağlamış oluyoruz. Bazı şeylere de engel olamayız. Yani illa sıfır plastik kullanacağız diye eve deterjan almamazlık yapamıyoruz. Eğer bulunduğumuz yerde açık deterjan satan yer yoksa ne yapacağız? Mecbur alacağız. Ama işte günde 10 tane su içiyorsak onların şişeleri maalesef ki buraya geliyor. Bu bağlamda iş yerlerinin, işverenlerin, liderlerin yapıcı, onarıcı, birleştirici, bütünleştirici olması lazım. Plastik kullanımını azaltıcı yönde çalışmalar yapmaları lazım. İnsan hedefli olmayı bırakıp dünya insanı olmaya niyet etmek lazım. İşin ilginç kısmı da anne kedi benim yavrulara yaklaşmamdan müthiş rahatsız oluyor. Ama erkek kediden o kadar rahatsız olmuyor. Erkek kedinin gözü <laughs> yavruda. Yavru nereye giderse o da onu takip ediyor. Zaten kütle olarak iri ve kuvvetli. Muhtemelen British Short kırık, kırma sokağa atılmış. Ah ah, o kadar dertliyim ki şimdi millet diyecek ki senin derdin bu mu? Herkesin ayrı bir dünyası var, ayrı sorunları var. Bu da benim. Onların acı çekmesini istemiyorum. Yeni doğan yavruların ölüme doğmasını istemiyorum. Aç kalmalarını istemiyorum. Bunun için bunu kendime dert ediniyorum. Ve anlamıyorum yani bu anne kedi niye böyle davranıyor? Bu yavrular başka bir kedinin. Yani bu süt anne. Belki de o yüzden. Öz annesi olsa belki de uzaklaştırırdı. Kantaronların zamanı kurutuluyor. Burada çok güzel ekmekler var sanırım ev yapımı. Oo, kocaman. Kız ben almaya gideyim istiyorsan. Yine şifalı otlar yayladan toplanmış.
Çin çin yapayım. <laughs>
Köpüğü geçti.
Camiyi çek yıkacaklar.
Yıkacaklar mı? Niye?
Yenisini yapacaklar.
Allah Allah. Şu kulübe gibi şey ne?
O şey Kur'an kursu.
Ha, prefabrik gibi bir şey.
Şadırvanın üstü.
Prefabrik gibi bir şey değil mi?
Değildir ya. Şadırvanın üstü orası.
Ha.
Yani altta şadırvan var.
Ne gerek? Ne gerek var?
Şadırvan var, tuvalet var.
Çatlak falan mı var acaba? Bir şey mi var?
Var.
Ha, eski yani. Burası da şeymiş daha önce.
Pavyon.
Gazino. Pavyon. Yıkmışlar.
Mavi, pembe, pembe köşk.
<laughs> Pembe köşk.
Jandarma bölgesi var.
Burası mı jandarma bölgesi?
Tabii canım.
Ha.
Ya biz sadece duyuyorduk oradan.
Jandarma da radar koyuyor mu?
Jandarma da var tabii ama bu yola koymuyor jandarma.
Hmm.
Bu yola bölge trafik koyuyor. Bak otobanı jandarma almış.
Hmm.
Otobanda hep jandarma var.
Evet evet.
Radarı falan onlar yapıyor.
Çok da sık devriye atıyor. Değil mi? Önceden ben hiç ekip arabası görmüyordum.
Yani.
Neredeyse yarım saatte bir ekip arabası var şimdi otobanda. Şarküteri, kahvaltı, gözleme, çay, kahve, ayran, vitamin büfe. Burası yeni açılmış herhalde. Hüseyin Aydın. Geldiğimizden beri var burası. Karşısında da bir şeyler var. Yıkılmış. Şu şop yeni açıldı. Ay şu şeyler tekerlekli evlerden ne kadar çok. Azıcık arsa bulan hemen getiriyor koyuyor. Bu da uçak restoran ama işlemedi. Şu an kapalı. Atıl yani. Ve Kızılyaka. Ben Kızılyaka'yı seviyorum ya. Burada oturanlar hem köy hayatı yaşıyorlar hem de birçok yerde çalışabiliyorlar. Mesela Marmaris'te çok fazla çalışan oluyor. Çünkü ulaşım kolay. Buradan çok fazla işçi var giden. O yüzden işçi servislerine ya da bireysel işe gidip gelenlere ulaşmak daha kolay oluyor. İş bulmak bir mesele, bir de işe gidiş geliş ayrı bir mesele. Lojmanlar çünkü yeterli ve nitelikli değil.
Nehir yatağı gibi. Çok güzel. <laughs> Çukurova'da böyle ama dümdüz. Çukurova'da gitmek biraz sıkıcı. Mesela Adana yolu. Tarlalar güzel ama
Aziz Allah şefaat.
şefaat ne demek herif?
Şefaat demek Allah-u Teala'dan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den cennette, öbür dünyada senden şefaatçi olması istemek. Yani güzel şeyler istemesi yani.
Dua etsin.
Tabii hayırlı kul, hayırlı ümmet olduğunu söylemesi. İyiydi diyelim.
Yani ne derler onu?
Senin anlayacağın. Övmesi, övmesi.
Referans gibi.
Referans ha.
Evet.
Kısmen referans diyelim.
İyi kulumdur.
Evet.
Esnaf lokantası varmış. Sulu yemekler, çorba, döner, ızgara çeşitleri. Şurada. Caminin hemen yanında. Burası iyi iş yapar. Güzel mekanı. Şurada ne varmış? Market varmış. Şurada da güzel bir lokanta var. Kardeşler. Kardeşleri de ben her yerde görüyorum. Kardeşler lokantası, kardeşler pide, kardeşler ekmek salonu, ekmek fırını. Demek ki bir işi kurmak için kardeş önemli. Ama bazen destek değil köstek oluyor kardeşler. Bu evlerde zamanında yapılmış ve o dönemin böyle elit kalburüstü insanları satın almış. O zaman azmış ama şu an bayağı yaygınlaştı. Çok fazla ev yapılıyor. Dağ manzaralı, ormanın içinde.